Hoş geldiniz efendim. Sefa geldiniz. Nasılsınız? Afiyettesiniz. Müsaade buyursanız efendim. Peki. Hükümet-i Cumhuriyeti heyetimizi sefer geliyoruz. Biz de aldığında kayboldu. Başvekil Sekreter, Adliye Vekili, Müdafaa Vekili, Dahiliye Vekili, Matbaa Vekili, Maliye Vekili, Muharip Vekili, Sıhhiye Vekili, İktisat Vekili, Ziraat Vekili, Gümrük Vekili, Sultanımızın katibi reisi. Evet. Kendilerini Türkiye'de kabul ettiğimizden dolayı çok mesut ve bahtiyarız efendim.
من نهایت خوشبختم bu arzuyu birine ki varımdı, muvaffak oldum ve sizi ziyaret ettim.
Çok teşekkür ederiz efendim. Çoktan beri teşrif-i şahanınızı intizar ediyorduk efendim. Büyük hasretle ve derin samimiyetle. Çok mesuduz ki o mülakat gününe malik olmuş bulunuyoruz.
Ben de şayet biləsiniz ki neçə il bundan qabaq ki mən sizin nümayəndə xüsusən də ərz elədim ki, gələcəyəm Türkiye'ye.
Çok teşekkür ederim.
Sizin ziyaret
Çok teşekkür ederim. Tabii arkadaşlığımız çok eski zamandan, çok eski senelerden beri başlamış bulunuyor. Bunu şahsen birbirimizi tanımak suretiyle şüphesi çok kuvvetlendireceğiz efendim.
Gaflet oldu, şayet olmuştu sabık, ولی ümidvarıq afiyətdə cübran eləyək.
Hiç şüphe yok efendim. Biz de bütün memleketçe aynı fikir ve kanaattayız efendim. Arzu buyursanız yukarılarda görelim efendim. Buyurun.